Koşarak geldim. Merhaba dostlarım. Kendi attığımız topa ortaya <clears throat> kafa vurmak için koştuk geldik karşınıza. Sevgilerimi sunuyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin. En kötü günümüz güneşli, bugünkü gibi güneşli, iç açıcı olsun. Trabzon'da, <clears throat> belki bütün Türkiye'de de öyle. Trabzon'da günlük güneşlendik arkadaşlar. Dün akşam Bordo Mavi Gönülleri diye bir platform var. Ona katıldım. Arkadaşı, oradaki dostlara, Başkanı Yusuf, kurucusu, ona katıldım. Vallahi 3,5 saat, 4 saat konuştuk. Sesim gitti konuşarak. Memnun oldum. Sağ olsunlar. Onları da kırmadım. Katılırız ileride yine. Sevenlerimiz, sevmeyenlerimiz, beğenenlerimiz, beğenmeyenlerimiz dinlediler. Yorum da yaptılar. Bazıları salladı, bazıları sallamadı. İyi dedi, iyi diyorsun dedi. İşte kollayın dedi, bu gene konuşuyor dedi, Trabzonspor'dan iş istiyor dedi benim için diyenler oluyor Twitter'da. <laughs> Önemli arkadaşlar. Siz mevzuyu biliyorsunuz. Etrafı gördünüz değil mi? Resimleri ayıklamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi bana ihtiyaç yok ama yarın da maç var. Çok böyle o gitsin bu kalsın falan diye konuşmaya başladık. Bak şunları size göstereyim dostlarım. Yakın planda. Şuna bir bakın. Büyütüp de bakarsınız. Kahramanmaraş'ta oynadığımız bir maçtı bu galiba. Karlı bir hava. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Şu rahmetli gazete küpürler. Şu rahmetli Mustafa ben Beşiktaş'ta oynarken <laughs> sırtıma çıkmış. Buna hakem penaltı vermedi biliyorsunuz. Hala hakem hataları devam ediyor. Sırtıma çıkmış. Rahmetli. Allah rahmet eylesin. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Görmüşsünüzdür ama ben albümümden göstereyim. Bekir abiyle beraber. Gördünüz değil mi? Şu kadroyu görmüş müydünüz? Çok güzel bir kadrodur bu da. Şampiyon kadro. Peki arkadaşlar şu kadroyu gördünüz mü?
Bakın görmüşseniz bir daha göstereyim size. Bu da güzeldir. Şimdi <laughs> size enteresan bir resim göstereceğim. İlk deplasman, Avrupa'ya deplasmana çıktığımız Akranas'ta, İzlanda'da Akranas'taki kadro. Bakın yakın plana da getireyim. İdmandayız. İdman öncesi resim çektiriyoruz. 3-1 yendik onları orada. Arkadaşlar. Gördünüz mü? Bir de bir şey göstereyim size arkadaşlar. Daha resimler var ama. Mesela şunu da göstereyim size. Bu gazete küpürleri olduğu için yoktur. Beşiktaş'a Trabzon'da oynuyoruz. Beşiktaş'a attığımız bir gol var. Hüseyin'den ben seviniyorum. Bakın. O yerdeki de Nezihi. Dostlarım. Başka bir şey göstereyim size. <laughs> Kupa aldı, saygı gösterin falan diyorlar ya bize. Sanki bir saygı göstermiyormuşuz gibi. Ya biz de 4 tane kupa aldık. Kimse bize saygı göstermiyor. Alın size bir tanesini göstereyim. İnönü'nde tur atıyoruz. Kupa benim elimde. Rahmetli Cemil abiyle beraber. Bize de saygı gösterin. Gösterenleriniz var. Arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Rahmetli Kadir'le Cemil. Çok güzel bir resim. Bakın. Final. Kemal, Hami, Murat. Bakın jübile maçım. Serdar abilerin omuzlarını almışlar. <laughs> Gördünüz değil mi? Şimdi bunları niye gösteriyorum arkadaşlar? Böyle bir albümlerimi toparlama, sıraya dizme, Sebat Gençlik, Trabzonspor, Beşiktaş, Karagümrük, Denizli böyle bir araya getirip kitapta yazdığım için kitabın içerisinde serpiştireceğim. Belki serpiştireceğim. Kitaba resim koymak, geçen ilk yaptığıma koymuştum. Şimdikine koymuyorum. Bu arada da tabii borsaya öyle bir verdiler ki arkadaşlar, milletin elinden malını almak için korkutuyorlar. Borsada olanlar dayansınlar. Ben dayanmaya çalışıyorum. Arkadaşlar dün akşam da anlattım. Artık güzel şeylerden konuşma zamanımız. Şimdi Trabzonspor'un şöyle olmuş, böyle olmuş, bilmem ne etmişi de konuşacağız ama yani konuşanın kim olduğuna da bakmak lazım dostlarım.
Tabii ki herkesin böyle bir resim gösterme şansı yok. Sadece bu gösterdiğim resimlerdeki insanlara, buna, bana sallayarak prim yapmaya kazananlar var. Olsun. Kazansınlar. Ama keşke böyle kendi resimlerini de gösterseler. Keşke böyle kupa taşıyan resimlerini de gösterseler. Dostlarım, biz kötü bir şey mi söylüyoruz? Trabzonspor'un kadrosu diyoruz. Yapılan transferlerle ağırlaştırılmıştır mali yönden. Sıkıntılı bir durumumuz var. Eğer maçlarımızı öyle veya böyle kaybetmeyip, kötü oynayarak da bile maçların neticelerini alabilmiş olsaydık, bugün bu borçları konuşmayacaktık. Bu borçlar duracaktı ama ödeme pozisyonumuz olacaktı. İnsanların moralleri yükselmiş olacaktı ki bu seneki yarış görüyorsunuz kaç kişinin yarışa katılmasıyla beraber daha güzel oldu. Bu yarışın içerisinde olmak geçen seneki şampiyonluk yarışından daha iyi olacaktı. Çok güzel olacaktı. Bu yarışın içerisine giremedik. Ağır bir mali tablo var. Bunu nasıl çözeriz? Onun planlamasını yapıyordurlar. Biz de konuşmasını yapıyoruz. Ayrıca önümüzde Antalya maçı var. Bunu da böyle kaldırıyorum. TFF gözüküyor ya. TFF'nin kağıtlarını sallayarak. La oğlum bu TFF'nin kağıtları geçmiş kağıtlar, kullanılmayan, artık bunlar kullanılmıyor bu şeyleri. Ve bunlar bende vardı. Bunlara yazıp sokağa mı atalım? Atalım mı bunları? Bunların üstünde konuşuyoruz. TFF kağıtlarını kullanarak. Resmi büyütüp arkayı sağa solu büyütüp ona göre konuşuyorsunuz ya dostlarım. Yapanlar var. Ben de arıza arayanlar. İskit, Saka Türklerin içerisinde bu tip adamlar da vardı. Galatasaray maçı var. Şimdi Antalya ve Galatasaray maçları ilk etapta önemli. Ondan sonra Ümraniye Adana Demirspor maçı var. Bu iki maçı Antalya maçını ve Galatasaray maçını, biz Galatasaray maçında biliyorsun Galatasaray'a gittiğimiz zaman korkmayın arkadaşlar. Ne kadar formsuz olursa olsun kulüpler, büyük takımlar hiçbir maçın favorisi değildir. Dostlarım. O yüzden bu iki maçı atlatırsak zayiat vermeden veya çok az zayiattan iki tane içeride maçımız var. O zaman kulüpte o gitsin bu gitsin diye konuşmalar kesilir veya hızı azalır. Bu kulübümüzün sükunete ihtiyacı var arkadaşlar. Şimdi Allah aşkına size soruyorum. Şu programları yaptığım programların içerisinde herhangi birine gitsin dedim mi ben?
Ben gitsin veya kalsın diyebilecek şeyim yok. Yetkim yok. Onu diyecek olduğumuz pozisyonda oturan bir insan değilim. Taraftarlar bir şey söyleyebilir. O gitsin, zaten yarısı gitsin yarısı kalsın diyor. Beni ilgilendiren bir şey yok. Ben sahadaki Trabzonspor'un, gelecekteki Trabzonspor'un futbolunun başarısı devam eder mi? Mali tablo ne olur? Ki bu mali tabloyla aslında ilgilenmemem lazım ama tabii Trabzonsporluluğun verdiği bir sorumlulukla ilgileniyorum. Kimsenin böyle ilgilendiği yok. Açsınlar bizim resimlerimizi koysunlar. Yukarıdan aşağı. Bunlar böyle böyle diyorlar. Bunlar oldular Trabzonspor'un sevicileri. Ya ne zaman Trabzonsporlu oldunuz da Trabzonspor'un kendisi olan insanlara sallamaya başladınız arkadaşlar ya. Tamam, herkes bir YouTube kanalı açıp konuşabilir. Doğrudur. Ama doğru fikirler vermek lazım. Mesela bana geri dönük benim YouTube'larıma bakıp Nwakaeme geliyor, uçağa bindi. İşte menajeri şöyle dedi. Şu futbolcu gelecek, bu futbolcu gelecek de bulamazsınız. Orada öyle bir şey yok yani, yok. Çünkü öyle bir pozisyon olacağını düşünmüyorum mali toplu olarak. Bu paraları boşaltmadan, gelen parayı başka bir yere kullanmadan Trabzonspor'un verecek parasının olmadığını düşünüyorum dostlarım. Şimdi önümüzde yarın, bugün salı, yarın oynayacak olduğumuz maçta Antalyaspor'un Antalya'daki maçtaki bize karşı olan tavrı, düşmanca tavrı hepimizin içerisinde bir yaradır. Şimdi o tavıra karşı bizim yapmamız gereken ne olur? Büyük takımların, büyük camiaların, büyük insanların, kaliteli insanların egosu çok yüksek olmayan ama egolu olup ama egosunu göstermeyen bir futbol takımının yapması gereken, siz bize şöyle yapmışsınız, siz bize tekme atmıştınız falan değil, onları sahada oynadığımız futbollarını aldığımız skorla oraya gömmektir. Gömebilmek için elimizden geleni yapmaktır. İlle de gömebileceğiz diye bir şey yok. Belki onlar da aynı tavırladır. Ve maçtan sonra, o galibiyetten sonra Nuri Şahin'in yaptığı gibi değil, vakur bir şekilde onların elini sıkarak dışarı göndermektir ki en büyük hakaret budur.
Sana tokat atana öteki yanağını göstereceksin ki o yaptığı işin altında ezilsin. Bu etki ve tepkidir arkadaşlar. Denizli'de oynuyorum. Orta sahada solunda ben, sağında Mesut Bakkal. Ortası aklıma gelen bir arkadaş. Fenerbahçe'yle oynuyoruz. Denizli'de 1-0 galibiz. Hakem de Coşkun Kutay galiba. Allah selamet versin. Müjdat, Mesut Bakkal Müjdat'tan top alabilmek için temaslı bir bastı. Faulle karışık. Fenerbahçeli Müjdat kızdı. Kalktı bunun üstüne doğru yürümeye. Mesut Bakkal çok naif bir insandır. Mesut böyle hızlı geliyor Müjdat onun üstüne, yani dalacak buna. Mesut dedi ki ya Müjdat abi ya dedi ya senin gibi büyük futbolcuya yakışıyor bunlar dedi ya. Siz Fenerbahçe büyük futbolcusunuz. Ufak tefek işte falan filan deyince Müjdat'ın o siniri var ya fışt diye aşağı indi. Peki kardeşim tabii canım falan filan dedi. Hemen önünü kesti. Söylediği lafla. Şimdi o yüzden biz Antalyaspor'u yenmemiz lazım. Ba, ba falan filan. Evet yenmemiz lazım. Ama yendikten sonra yapacak olduğumuz hareket bizim büyüklüğümüzü ortaya koyar. Kavga dövüşten hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Dostlarım. O yüzden Antalya ve Galatasaray maçı Trabzonspor için çok kritik maç. Camia için çok kritik maç. Orada alınacak kötü sonuçlar camiayı iyice kaosun içerisine sokar. Olmayacak bir şey olur. Ligin yarısında başka şeyler konuşulur. Söylemek istemiyorum ne konuşulur diye biliyorsunuz. Onun konuşulmasını istemiyorum. Trabzonspor camiasının huzurlu gitmesi lazım. Şampiyon olmasa bile, yarışın içerisinde olmasa bile önünde Türkiye Kupası, Konferans Ligi bir sürü maçlar var. Hatayı biz yaptık, doğrudur. Bunun altından nasıl çıkabiliriz diye aynı kişilerle yönetimin başından aşağı kadar devam etmek lazım. Yani her zaman şöyle düşünüyor. Kan değişikliği iyidir. Öyle değil yani. Kan değişikliği zayiat verir. Bizim çok gurur duyduğumuz Ergün Demirsoy diye bir kalp doktorumuz var İstanbul'da, profesör. Amerika'da da kurs veriyor, ders veriyor. Bizim Trabzon'da mahalle arkadaşımız, küçük, benden küçüktür, altyapıda Özkan abinin santrafor oynardı. Abisi bizim arkadaşımızdır.
Birkaç sene evvela, şimdi moda oldu ya anjiyo yapıp baktırayım. Yani her tarafını baktırıyorsun. Bir de anjiyo olayım. Kalbimde bir şey var mı damarlarımda falan. Dedim ona ki ya doktor Ergun buyur abi dedi. Bir anjiyo olayım mı? Ne yapacaksın anjiyo? Bir sıkıntım var dedi abi. Ya yok dedim olayım da hani 5 dakikalık bir iş, bir baksınlar kalbimde bir şey var mı yani damarlarda. Ya abi dedi yapmayın dedi ya. Bu işi dedi çocuk oyuncağı haline getirdiler dedi ya. Ya anjiyo da bir ameliyattır dedi. Kasığından içeri girecekler dedi. Oradan gideceklerdi, ilaç verecekler. Diyelim ki bir şey gördüler. Ondan sonra seni ameliyat edecek. Vücut yorgun düşüyor dedi ya. Anjiyo öyle zırt pırt yapılan onun tetkikleri vardır dedi. Eğer bir şikayetin varsa anjiyo yapılır dedi. Biz de abisi sağ olsun bizi götürdü Ali Kemal Hoca ile beraber ilaçlı. O zaman girdik şeyin altına anjiyo olmadan böyle ilaçlı ilaç vererek baktılar vücudumuza, kalbimize falan filan. Niye onu söyledim? Bunu anlattım size arkadaşlar. Hem de yani aklıma gelen bilgiyi anjiyo iki zırt pırt leblebi yemek gibi anjiyo olalım diyenler için söylüyorum. Şikayetiniz yoksa asla o da bir ameliyattır. Gerek yoktur vücudu yormaya. Kan değişikliği her zaman iyi gelmez. Vücudu yorar. O yüzden mevcutla devam edip mevcutun eksiklerini bir bütün olarak hatırlatarak kendisini toparlanmasına yardımcı olmak lazım. Eğer toparlanamıyorsa şeriatın kestiği parmak acımaz derler ya, o zaman vücudu kurtarmak için yaralı parmağı veya yaralı yeri kesebiliriz. Ama şu anda öyle bir şey yok. Gerek yok. Samimi söylüyorum, gerek yok. Yani bu Trabzonspor'umuz bir daha kaosu kaldıramaz. Bu kaosun içinden çıktık geldik. O yüzden bu Antalya maçı ve Galatasaray maçı, Allah'a dua ediyorum ki <clears throat> sadece duayla bu iş olmuyor. Rakip takımlar da dua ediyor. Verecek olduğumuz mücadelenin karşılığı iyi gelir. Geçen sene 7 ayda 8 ay evvelki pozisyonumuza bakın. 8 ay sonraki pozisyona bakın. Ne oldum demeyeceksin, ne olacağım diyeceksin. Zirvelere çıkmak ne kadar zorsa zirvede durmak ondan daha zor. Arkadaşlar. O yüzden dün akşam Twitter'da bir soru sordular. Ben de anlayamadım. Arkadaşlardan bu soruyu ne demek istiyor? Hocanın, yetkili kişinin maç içerisinde kulübeye doğru dönerek ya herkes ayağına top istiyor, böyle bir şey olur mu gibi serzenişinde herhalde orana oradan kamera çekmiş ve sosyal medyaya vermiş arkadaşlar. Bu soruyu bana sorunca ben de şunu dedim. Evet işte Düzeltebilmek için zaten neyi düzelteceğini teşhis edilmiş. Herkes ayağına top istiyor. Yani herkes general. O generalleri ben sahaya çıkarmadım. Demek ki düzelmek için bu generallerin bir tanesini oynatacaksın. O generallere yardım edecek askerleri de sahaya sokacaksın. Çare yok. Ve öyle bir talihsizliğimiz var ki bizim. Ya düşen omuzunu kırıyor, düşen omuzunu zedeliyor. 1,5 sene bekliyorsun ki Perez düzelsin, gelsin, oynasın. Düşmesini bilmiyor bunlar. Veya başka taraflarını kollamak için farklı düşüyorlar. Omuzundan zedelenmiş falan filan. Yine gözüken o ki Larsen oynayacak orada. Benim diplomam yok arkadaşlar. <laughs> Dolayısıyla ben size bir takım yapayım. Fener maçından evvela benim takımım yenilmez diye bir şey yapmıştım. Yenilmedi. Benim kurduğum 11 yenilmedi. <laughs> Sağ olsun Allah yardım etti. Öyle oldu. Siz de dediniz ki abi ya bu falan filan. Yok ya ben yani zaten futbolu bilen bir kişinin sahaya çıkarması gereken mevcut elindeki mevcut kadroyla oydu. Bence Denswil'le Hugo'yu yan yana oynatmak gerekir. Bir arkadaşımız dedi ki iki tane sol ayaklı yan yana oynar mı? Oynar. İki tane sağ ayaklı yan yana oynuyorsa iki tane sol ayaklı da yan yana oynar. Ama sol ayaklının bir sıkıntısı var. Eğer Hugo Hatay'daki yediğimiz golde sol ayaklı olmayıp sağ ayaklı stoper olmuş olsaydı sol ayağını attı. Golü atan o santrafor mevkindeki çocuk vücudundan sağ ayağından onun sol ayağını kesip soldaki topa müdahale ettirmedi ve gol pozisyonu oldu. Sağ ayaklı olsaydı önünü kesemeyecekti. O pozisyonlar zaten oluyor ama oluyor. Maç içinde oluyor arkadaşlar. Olmazsa Denswil'i sol bek oynatabiliriz. Yani savunmayı tamamen Uğurcan, Larsen, Bartra, Hugo, Denswil, Uğurcan, Larsen, Denswil, Hugo, Eren diye çıkartabiliriz. Yani bunları tercih edebiliriz. Orta sahaya Siopis'i zaten koyuyoruz. Koşan bir futbolcu koyacağız oraya. Koşan. Elimizdeki mevcutların içerisinde kim koşuyorsa onu koyacağız. Zaten Bakasetas'ı oynatmak zorundayız. Her şeye rağmen Trezeguet'i sol tarafta oynatacağız. Gomez'i oynatacağız.
Çare yok. Yani kendi sahamızda oynanı ve rakibi önde basacağız. Çare yok arkadaşlar. Yani ağlamayana meme yok hesabından yola çıkarak koşmazsak maç kazanamayız. Geçen sene emin olun koşmadan maç kazandık. Sebebi Berat da Marek de iyi pas yapıyordular. Attıkları top Nwakaeme'de kalıyordu, dönmüyordu. Cornelius iki tane stoperi eziyordu, ileri çıkartmıyordu. Dorukhan orta sahada müthiş mücadele ediyordu. Abdülkadir topu ileri doğru getiriyordu. Visca girdikten sonra <laughs> Visca'yı zaten bekini takip etsin diye aldık ya. Bekine açık vermiyordu ve ileride kısa mesafede güzel şeyler yapıyordu. Geçen seneki takımımız tek tek takım oyunu olmasa bile güçlü bir takımdı ya. Sakatlananlar 1,5 yılda 2 yıldan aşağı gelmiyorlar dostlarım. O yüzden takım üstünde yoğunlaşmamız, sakin olmamız, ikiye bölünmüş camianın herkes kendi fikrini benimki daha iyi fikir diye söylememesi lazım. Dün akşam da öylesi. Bir yarısı gitsin diyor, yarısı kalsın diyor. Gitsin kalsın dediğiniz şey sizin kendi aranızda konuşacağınız, oturun bir masaya konuşun. Bunlar sizin karar verecek olduğunuz işler değil. Buradaki parayı veren, bu işin altına elini sokan, başkanı da yönetimi de Trabzonspor iyi olsun diye uğraşan, ona çalışan kişilerin ve bunlara alınan neticelerin iyi veya kötü olmasının yol göstereceği bir pozisyon. Yok efendim çığ gibi bağırmanın, çağırmanın bir alemi yok. Bir tane Trabzonspor'umuz var, başka Trabzonspor'umuz yok. Ve ben dün de söyledim. Bir saatlik videomda sağ olun seyrettiniz, teveccüh ettiniz. Ben çözüm odaklı konuşmaya çalışıyorum. Bu çözüm odaklı konuştuklarım da benim fikirlerim. Başlarken niye resimleri gösterdim size arkadaşlar? Zaten tıklayan arkadaşlar bunların çoğunu internette bulabilirler. Google'a girip bulabilirler. Konuşan adamın kim olduğuna bakmak lazım. Konuşan adamın konuştuğu mevzuda neler yaşadığını bilmek lazım. Ve ikide bir konuşan adamın Yani hakaret etmenin anlamı yok. Yani bunu 20 yıl evvel de söylüyordunuz. 20 şey ya aynı yerde takılıp aynı şeyi söylüyorsunuz. 20 yıl evvel de diyordular ki bana konuştuğum zaman bu Trabzonspor'dan iş almak için uğraşıyor. 20 yıl geçti aradan. 22 yıl geçti aradan. Gene diyorlar ki TFF'den ayrıldı. İş istiyor. Ya ayıp arkadaşlar. Size yakışmıyor. Size yakışmıyor. Ya bize de yakışmıyor bu dediğiniz laflar. Çoğunu, bazılarını tanıyorum arkadaşlar. İsimlerini verdikleri için. Bir de lokale mokale geliyorlar. Bizim lokale gelen arkadaşlarımızın arkadaşları. Şimdi benim için konuşan derneğe gideceğim şimdi aşağıda. Orada birkaç kişi biliyorum. Beni görecekler. Ben de onları anlatacağım. Utanacaklar arkadaşlar. <laughs> Yani şu adam Trabzonspor'un kötü olmasını ister mi ya? Şu adamlar kötü olmasını ister mi arkadaş? Jübile yapmışım ya. Ya bunların benim gurur resimlerimi de gösteriyorum size. Orada reklamı da var. Reklam da çıktı gururluk diye. Dostlarım, Galatasaray maçında inşallah şöyle olacak. Antalya ve Galatasaray maçından sonra bu konuları konuşmayacağız. Bir an evvel nasıl düzeliriz diye operasyon yapacağız arkadaşlar. Alınmış alınmıştır. Yanlışsa yanlıştır. 10 verdik, 10 verdik, 5'e sattık diyelim. 5 karımız var diye ağlayıp zırlamayacağız. Bunu biz yaptık arkadaşlar. Bunu yapmamamız gerektiğini dikkat edeceğiz. Dün akşam da söyledim. Biz iki defa başımıza geldi. Napolyon savaşı kazandıktan sonra dönmüş halkına demiş ki savaş kazanma naraları atan halkına demiş ki evet savaştık, kazandık ama battık. Evet, Trabzonspor iki defa şampiyon oldu. 2011'de ve 2021'de ama battık. İkisinde de birinci de yaptığımızı belki ders almışız, ikinci de yapmayız dedik. Yine yaptık. Üçüncü defa olsun Allah kısmet ederse yine yapacağız. Geriye dönüp bakıp hareket etmiyoruz arkadaşlar.
Zayıf istihbarat yola çıkarken yapacağın işte seni zayiata uğratır. Biz bu futbolcu arkadaşlarımızı alırken istihbaratımızın zayıf olduğu ortaya çıktı maalesef. Bu futbolcuların bulunduğu yerde değerli olduklarını gördük, biliyoruz internete girdiğimiz zaman var. Ama bu değerli futbolcuyu bana aldığım zaman ben de aynı değerle devam edebilecek mi? Benim oyun sistemime ayak uydurabilecek mi? Diye düşünerek almak lazım. Gomez'in oynadığı takım ve milli takımın her türlü saldırıp rakibi bozup santraforla ikide bir gidip boşaltılan yerlere top atılan bir takımdı. Biz de öyle değiliz. Adamın ayına iki defa gelmiyor. Ve Gomez devamlı rakibi ne diyeyim, hakemi aldatıcı fauller almanın peşinde. Olmuyor. Trezeguet vurup içeri gitmek istiyor. Moral gücü yok. Ya bunlara bir şeyler söylemek gerekiyor arkadaşlar. Bir Siopis'in koşması yetmiyor. Sadece Siopis'e kalmış bir Trabzonspor kadrosundan da ben çok utanırım. Siopis koşacak da bizim Trabzonspor'umuz kazanacak. Olmaz ya. O yüzden eksiğimiz budur arkadaşlar. Yoksa ne yapalım ya biz Isabellere, pardon, İbanezlere, Marlonlara, Afomelere, Diabate'lere ki Diabate fena futbolcu değildi ama bizim futbolcumuz değildi. Çok paralar verdik ya. Daha bir sürü sayıyorlar Fernando'lar bilmem neler şunlar bunlar sayıyorlar. Geldiler gittiler diye. Verdik gittiler. Yıkılmadık. Devam ettik. İyiye gittik. Burada da yıkılmayacağız. Yıkılmamamız lazım. Ama maliyet olarak çok sıkıştığımızı söyleyebilirim arkadaşlar. Bu maliyet işinde de ya bizim yapabilecek olduğumuz nedir yani? Bütün servetimi Trabzonspor'a versem Trabzonspor'da yaprak kıpırdamaz. Hem Trabzon'da yaprak kıpırdamaz hem ben aç kalırım. Bu bir imici tek el değil. İki elin birleşmesiyle yapılacak bir iştir. Birleşmemiz lazım dostlarım. Antalya maçında hayırlı bir sonuçla hem de sizin moralinizi yükselerek devam etmesi dileğiyle sevgiler, selamlar söylüyorum size. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sizi seviyorum.